Herkese merhabalar, ben Doktor Semih Güleser. Bugün şok dalga ile ilgili gerçekten ayrıntılı bir video yapacağız. Herkes her şeyi öğrenecek bu videoyu izledikten sonra. Kime yapılır? Cihazlar nedir? Farkları nelerdir? Nasıl olmalı? Gerçekten etkili mi yoksa efsane mi? Bunların hepsini üzerinden geçeceğiz. Bu videoyu izleyen herkes artık şok dalganın gerçekten ne olduğunu öğrenecek. Yani Türkiye'de bununla ilgili ciddi bir sulandırma var. Radyal cihazların bu işte kullanılabileceği ile ilgili işte piezo aldık, şunu aldık, bunu aldık, %87 etkili. Bugün gerçekten şok dalga tedavisi ne işe yarıyor, nasıl kullanılıyor, hangi cihazla yapılması lazım ayrıntılı bir bilgi vereceğiz. Başlamadan önce kanala abone olmanızı istiyorum. Çünkü bu tarz videoların devamı ve daha fazla insana ulaşması, insanların gerçekten doğru bilgilendirilmesi için gerçekten önemli. Sadece ufacık bir beğenmenizi ve abone olmanızı rica ediyorum. Hadi bakalım başlayalım. Neymiş bu ESWT? Şok dalga yani ESWT tedavisi artık Avrupa Üroloji Derneği kılavuzlardaki yerini aldı. İlk basamak tedavide PD5 inhibitörleri ile veya PD5 inhibitörsüz olarak öneriliyor. Gerçekten artık biz bu tedavinin etkili olduğunu biliyoruz. Peki nasıl etkili oluyor bu tedavi? Aslında iki tane faktör var burada. Dışarıdan koyduğumuz ses dalgası ilk planda yarattığı basınçla içeride bir travma yaratıyor. Bu travmayı nasıl yaratıyor? Şimdi burada bir video görüyorsunuz. Videoda görmüş olduğunuz gibi yaratılan her dalga bu adeta süngerimsi taş yapıda bir travma meydana getiriyor ve oradan bazı parçaları kopartıyor. Bu anlamanız için gerçekten ciddi anlamda önemli bir görüntü. Tabi burada önemli olan cihazın penetrasyon bölgesi ve ne kadar derinliğe etki edebildiği aslında. Yani her cihaz bu işi yapamıyor. İlk planda oluşturduğu darbe ile birlikte bir basınç oluşturuyor ve orada travma yaratıyor. Bakın, bir yere yumruk attığınızda, yumuşak süngerimsi yapıya bir yumruk attığınızda önce bu yapı çökecektir. Sonra eliniz çekildiğinde, yani darbenin kuvveti azaldığında bir de negatif basınca maruz kalacaktır. İşte bu oluşan ikinci dalgada bir kan akımını türbülan hale getiriyor ve bir türbülans sonucunda VEGF yani vasküler endotelyal growth factor salınımını plateletler üzerinden aktiflediğini düşünüyoruz. İşte bunların hepsi birlikte yeni kan damarı oluşumunu uyarıyor. Peki burada cihazlar farklı mı birbirinden? Kesinlikle farklı. 3 tip cihaz var arkadaşlar. Birincisi bizim gerçekten ESWT dediğimiz fokus tip ESWT.
Bakın bu bugüne kadar üzerinde yapılmış tüm çalışmaların olduğu cihazlar bunlar. İşte diyoruz ya, onaylı tedavi, Amerika'dan çalışmaları var, Avrupa'dan çalışmaları var. Kesinlikle fokus tip cihazlarla çalışılıyor. Enerji düzeyi mutlaka 0.09 mm kare joule olan cihazlarla çalışılıyor. Penetrasyon doku yoğunluğu yüksek cihazlarla çalışılıyor. Bir de radyal tip cihazlar var. Hani bu omza, dirseğe, dize, bel ağrılarında kullanılan cihazlar var ya. İşte bu da radyal tip şok dalga cihazları. Radyal tip şok dalga cihazları burada Türkiye'de bu iş sulandırıldığı için bol bol kullanılıyor. İkisi de ESWT, yani kullanabiliriz gibi düşünülüyor ama aslında etkinliği çok daha düşük. Şimdi burada bir tablo göreceksiniz. Bakın sol taraftaki Lee ESWT dediğimiz gerçek Focus ESWT. Buradaki basınç gördüğünüz gibi 50'lere kadar çıkıyor. Negatif basıncı da görüyorsunuz. Peki radyal, bizim bu dirsekte şurada burada fizik tedavide kullanılan cihazla basınç ne oluyor? 0.5, yalnızca 0.5. Yani Focus cihaza göre 100 kat daha az enerji maalesef iletilebiliyor. İşte bunu maalesef yapanlar var, cahillikten yapanlar var. Bir de bunu övenler var. Maalesef bazı insanlar bu cihaz daha iyi falan diye övüyor ama bakın sonuçlar ortada. Kimse kendini kandırmasın. Burada iki tane tip cihaz var. Bakın ülkemizde Focus tipin 2-3 tane temsilcisi var aslında. Bunların hepsini biliyoruz. Modus, Bolt. Bunlar artık hepsi aslında birbirine üstünlüğü olmayan cihazlar ama radyal tipte ereksiyon tedavisi olmaz. Artık bu konuda bunu övme falan lütfen yapmayalım. Son bir teknoloji var. Piezo diye özel bir teknoloji çıktı. Bu da sadece bir markada var. Ülkede birkaç yerde var. Bununla ilgili hiçbir çalışma yok. ED tedavisinde kullanılabileceğine dair %87 başarılıdır falan. Bunlar tamamen dayanaksız, bilimsel kanıtı olmayan iddialar. Peki Focus'a karar verdik. Yani Focus'la tedavi olacağız. Düzgün cihazla tedavi olacağız. Bunun doku penetrasyonu yüksek olduğu için Amerika Birleşik Devletleri'nde bu Focus cihazların kullanılabilmesi için klinikte mutlaka bir hekim olması zorunludur. Bakın diğer cihazı herkes kullanabilir. Siz eve de alabilirsiniz. Çünkü zaten doku penetrasyonu zayıf. Bu cihazlar mutlaka hekim tarafından, hekimin olduğu bir klinikte kullanılmalıdır. Hekim gözetiminde kullanılmalıdır olarak uyarı var Focus cihazlar. Çünkü zaten etkinlik buradan geliyor. Piezo'yu dışladık. Radyal zaten komedi. Piezo'nun yeterli çalışması Yok dedik, fokus tip dedik. Peki biz bu tedaviyi yaptırdık. Nasıl yaptıracağız? Arkadaşlar en az 6 seans olması lazım. Haftada 2 veya 3 defa geleceksiniz. Yani bu tedavi yapılacaksa haftada 2-3 seansı yapabiliyor olmamız lazım. Her günde yapılabilir. Günde 2 seansa kadar da yapılabiliyor. Ama normal protokol haftada 3'tür. Yani bir gün yapıldı, bir gün dinlendi vücut. Bir gün yapıldı, bir gün dinlendi şeklinde mutlaka yapılması gerekiyor. Peki etkiler ne zaman başlıyor? Bakın burada size Grand Journal of Urology'de yayınlanmış bir çalışmayı göstermek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi bu çalışmada IIEF dediğimiz bir bizim aslında kişinin ereksiyon kalitesini ölçtüğümüz bir skorlama sistemi var. IIEF. Bu skorlama sistemi birinci ayda 3.9 puanlık artış ortalama olarak meydana getirmiş. Üçüncü ayda, tedavi sonrası 3. ayda 4.4 puan. Yani aslında bizim dediğimiz şeyi ne güzel anlatıyor değil mi? Birinci ayda etkileri görüyoruz. Maksimum etki 3. ay diyoruz. Yani 3. ayda bize ne verecekse veriyor. Peki etkinliği ne? Bakın herkes de aynı etkiyi göstermez. Size uygun olmayabilir. Özellikle biz bu tedaviyi hafif orta derece semptomu olan hastalarda daha fazla önemsiyoruz. Yani ereksiyon olmadığı, aradan yıllar geçti, 10 yıldır hiç ereksiyon yok. Ne yapacak şok dalgası? Burada tek yapılabilecek kök hücre olmuyorsa protezdir. Ama yeni hissetmeye başladınız, hala ilaçlı olarak ilişki kurabiliyorsunuz. İşte bu hastalarda gerçekten uygulanması anlamlıdır. Buradaki etkiler kalıcı olarak bahsediyoruz. Çünkü yeni damar oluşumunu uyarıyor. Fakat yaş ilerledikçe tekrardan problem yaşanabilir. Herhangi bir bilinen yan etkisi olmadığı için 2-3 yılda bir tekrar seansları yapılmasında da bir zarar yoktur. İşte şok dalga terapisini sulandırmaya gerek yok. Şok dalga terapisi gerçekten kaliteli cihazı olan kaliteli kliniklerde alınabilir. Evdeki self ESWT şu bu aynı etkiyi yaratmaz. Ancak şunu önerebiliriz. Vakti olmayan, gelemeyen hastalar bunu temin edip 0,5 de olsa o enerjiyi daha fazla seans sayısıyla uygulayabilir. Klinikte radyal yapılması diye bir şey yok. Radyalin kullanıldığı birkaç yer var. Peyronie plağı gibi, onları zaten daha öncesinde, daha önceki videolarda size açıkladık. Evet, şimdi artık herkes bu şok dalga efsane mi gerçek mi öğrendi. 1. Gerçek. Onaylı tedavidir. Etkisini biliyoruz. 2. Cihaz fokus olacak. Başka çaresi yok. Diğer, yani fokus değil diyorsa uzaklaşıyoruz. Fokuslarla ilgili bize ulaşıp hangi cihaz fokus hangisi değil bunu da öğrenebilirsiniz.
Uygun seans sayısı yapılacak, aralıklar düzgün olacak. Herkese etki etmeyebilir, unutulmayacak. Mucize beklenmeyecek, kandırılmaya izin vermeyin. Yani %100 garantili sertleşme tedavisi diye bir şey yok. Dolandırılırsınız. O ancak aktarda olur. 400 liraya, 500 liraya size ilaç verelim garantili. Arkadaşlar öyle bir şey olsa kimse size 500 liraya vermez. Onu söyleyeyim. Şok dalga garantili olsa kök hücre olmaz. Kök hücre de garanti olsa protez olmaz. Protez kesin çözse insanlar bu kadar uğraşmaz. Hepsinin belli oranları vardır. Düzgün yerlere gidin, iyi kliniklere gidin. Yani burada adeta 3 kuruş ucuz vereceğim diye o paradan olmayın. Onu açıkça konuşayım. Fokus cihazlar birazcık daha pahalıdır. Radyal cihazlara verdiğiniz para maalesef çöptür. Daha ucuza yaptıracaksınız. Çünkü zaten cihazın bir maliyeti yok. Yani burada zaten bir fokus cihazdaki başlık en fazla 90 bin atım yapabiliyor. Radyal cihazdaki başlık 2 milyon 4 milyon atım yapabiliyor. İşte bir de sizi kandırıyorlar maalesef. 3000 atım yapıyoruz. Ya etki etmedikten sonra 10 bin yap kardeşim, ne fark eder? Yani bilim ne diyorsa o, unutmayın. Şok dalga tedavisi için eğer gerçekten ihtiyacınız olduğunu düşünüyorsanız vakit kaybetmeden hemen hızlıca bir kliniğe başvurun. Fokus için bizden destek alabilirsiniz. Aşağı numaramızı da bırakacağız bu konuyla alakalı. Umarım hepinize faydalı olmuştur. Herkes kendine iyi baksın. Mutlu, sağlıklı günler diliyorum. Kendinize çok iyi bakın.